Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir börekle karşınıza geliyoruz. Ben şimdi böreğimin suyunu önce sıcak su, 1 su bardağı, 1 su bardağı da ılık süt, 2 tatlı kaşığı kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Biraz karıştırıp birbirine özleşsin. 2 yumurta kırdım. Birinin sarısını üstüne süreceğim için ayırdım. Bir iki de bunu çevirdikten sonra unumu ekliyorum. 4 su bardağı un, kontrollü ekleyeceğim. Margarin kullanıyorum. Yarısını ekleyeceğim. Bunları hep iç içe yapacağım. Margarin oda sıcaklığında olduğu için hemen yoğruluyor. Unumuzu kontrollü olarak vereceğiz. Yumurtanın şekline göre, büyüklüğü, küçüklüğüne göre unun 4 bardak olması değişebilir. Şu an 4 kullanacağım. Biraz yoğurduktan sonra bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tamamen hamurumuz kendini çekti, düzeldi. Şöyle çok yumuşak bir hamur elde ettik. Elime azıcık sıvı yağ sürüp buraya süreceğim üstüne. En azından strece yapışmayacaktır. Şöyle. Bu da püf noktası olsun. Şimdi strecini de taktıktan sonra 1 saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Evet, patateslerimi haşladım. 1 kiloya yakın haşladım ben patateslerimi. Şimdi ezeceğim ben eziciyle.
İyice ezildikten sonra herhalde tamam. Bir demet dereotu ince kıyılmış. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Bunları iyice karıştıracağım. Böreğimizin içi olacak bu. İyice içimizi karıştırdıktan sonra hamurum bayağı puflanmış. Üstüne azıcık yağ sürdüğüm için şöyle streci yapışmıyor. Hamurun havasını alalım. Tezgahıma un serpeceğim. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle çok yumuşak bir hamurumuz var. Şöyle elma büyüklüğünde bezeler açacağım. Şöyle çevire çevire bezemiz oluyor. Şöyle kilitli bir kabımdan yararlanacağım. Ona göre yağlı kağıt kestim. Bunu açacağım. Buradaki hamurlarımın da bezelerin üstünü de örteceğim. Kabuklanmasın. Ve yavaş yavaş nazikçe hamurumuzu açacağım. Şöyle uzunlamasına hamurumu açtım. Hazırladığım harçtan koyuyorum. Şöyle çizikler atacağım. Şöyle tam kapatıyorum. Bastırıyorum şu kenarları. Çok fazla sarmıyorum. Şişeceği için.
Evet, şöyle kalıbıma yerleştirdim. Bir 20 dakika tepsi mayası vereceğim. Ondan sonra yumurtasını üstüne sürüp fırına süreceğim. Geriye kalan hamurumu da farklı yapacağım. Onları da uzunlamasına yapacağım. Kadar açmak yeterli. Şöyle içimi yayacağım iyice. Şöyle keseceğim. Parmak aralıklı olsun yeterli. Tepsime yağlı kağıdımı serdikten sonra şöyle ikiye ayırıyorum. Ucunu da kapatıyorum. Şöyle yan yana. Okuldaki çocuk beslenmelerine harika oluyor. Evet, sonuncuyu da koyduk. Tepsi mayası vereceğiz bir 20 dakika. Ondan sonra fırınlayacağız. Üstünü örtüp tepsi mayası verelim 20 dakika. Arasına bir yemek kaşığı süt yeterli. Daha güzel kızarmasına neden olacaktır. İyice karıştırıp üstlerine süreceğim. Nazikçe aralarına geçecek şekilde sürelim.
180 derecede 40-45 dakika pişmesi yeterli oluyor. Kontrollü olarak bakacağım ben fırına. Evet. 20 dakika dinlendirdik. Tepsi mayası verdik. Şimdi yumurtalarını sürüp fırına süreceğim şimdi. 180 derecede 40-45 dakika kontrollü olarak pişireceğim fırında. Evet, fırından çıkardım. Harika bir şişmiş. Çok güzel olmuş. Öbür tepsiyle birlikte sunum yapacağım. 2 yemek kaşığı yağ, sıvı yağ veya zeytinyağı da olabilir. İç harcı patatesli ve dereotlu olduğu için üzerine de dereotu süreceğim. Ayrı bir lezzeti oluyor. Çok güzel oluyor. İkinci tepsimizi de fırından aldım. Pişmiş. Aynı şekilde iç harcı dereotu patatesli olduğu için üstüne de dereotu yağ sürüyorum. Evet. Harika bir hem börek hem poğaça tarzında çok güzel oldu. Kilidini açalım. Evet. Harika, çok güzel pişmiş. İçimiz çok güzel. Evet, harika bir böreğimiz veya poğaçamız oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.